Dostlarım selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Tank videosu bekleyenler için bir tank aldım. Bu hangi tank oluyor? ST bilmem bir şeydi galiba. Tank kullanmakta kötüyüm, şimdi baştan söyleyeyim. Ama elimden geldiğince oynamaya çalışacağım. Eğer keyif alırsanız, beğeni atarsanız sevinirim. Hadi bakalım başlayalım şöyle. Hedefleri almaya başlayarak şuradan F'ye emir verelim. Şu F'yi çekelim, C tarafına doğru gideceğim. Bak sağ taraftan o tarafa C'ye doğru düşmanlar gelecektir. Onlarla bir şu uzaktan uzaktan bir kapışalım bence. Ev tarafına aslında D tarafına da gidebilirim. D tarafı da olabilir. Güzel bir pusu alanı bulabilirsem oralarda takılabiliriz.
Objective Freddy.
Ama şimdilik bir C ile başlayalım bakalım. Umarım erken patlamayız ya. Çok beceremiyorum tank oynamayı. Bak buradan bayağı bir kişi geliyor. Ben şöyle bir yalandan atsam değer mi acaba? Bir tane daha atayım. B'ye girdiler hep. Bir tane atsam yok acı, çok uzak ya. C'yi çekiyorlar bile. Nereden çekiyorlar acaba? Tank geliyor bir tane.
We have taken objective Edward.
O kötü işte. Uzaktan uzaktan sıkmaya çalışacağım ya. Çok içlerine girmeyeyim. İçlerine girersem ölebilirim. Şu evin içinde galiba. Orada da değilmiş. O yukarıdan bayağı bir şey sıkıyorlar. Adamlar yatıyor galiba. Ya hacı nasıl hasar yemedi o? Yanından geçti. Gördüm birini. Yine hasar yemedi. Yok hacı, değdiremiyorum bile. Geliyorlar geliyorlar, yavaştan bir geri kaçsam iyi olacak. Tamire koy bakayım. Canımızı fullleyelim. Düşman nereler almış? C'yi almış, B'yi almış, D'yi de almış. He. D tarafına doğru da gidebiliriz. Şurada baksam bayağı bir kişi var ya. Denk getirebilir miyim acaba? Aha öldü biri. <laughs> Çok güzel. Bir tane daha atayım. Orada bayağı bir düşman var. Hop, güzel bir kişi daha gitti. Hala o tarafta geziyor olabilir. Bir tane daha atayım mı şöyle? Dur şöyle atacağım. Bak uçaklar çok yakından geçiyor. Haritadan görüyorum, bir bomba bırakacak gibi oluyorlar ha.
Bizim arkadaşlar öldü burada. Kim vurdu acaba bunları? Attım gitti. Şöyle atsam bir tane de. Değmedi. Güzel öldü. Böyle uzaktan uzaktan oynayabilirim aslında. Ha, çok işlerine girmeden. Fena olmuyor. Şu mermileri bir fullleyelim. Bir anda uçak kafamıza bomba bırakmadığı sürece güzel. Gidiyor biri. Lan at. Güzel. Bir tane daha var. Hacım yanına değiyor ya. Kim sıkıyor lan? Biri bir şey atıyor buraya. Kaçmamız lazım. Kaçmak lazım. Geliyorlar. Patlamayalım bak. Fena da gitmiyoruz. Tamam, bizim arkadaşlar Allah'tan şeyde var. Oğlum kime atıyor lan? İşte uçaklardan korkuyordum hacı ya. Vallahi uçaklardan korkuyordum. 5 kill alabilmişiz. Anca elimden geldi bu vallahi. Bakalım yine denk gelirse. Lan yanlışlıkla birini aldım ha. Yine denk gelirse bir tank almaya çalışırız da. Tank bulamadım başka. Şimdilik Howell aldım Sıhhiye ile beraber. Fena olmaz. Dayım neredeler be? Çok uzaktalar hacı. Bir tane yedi o kaçtı. Ben bir yaklaşmaya çalışsam mı acaba? Şöyle bir atalım. Seni kaldıracağım. Çok fazla sıkıyorlar buraya ya. Burayı bir terk edelim. Yerimiz çok aşağı çıktı. Bizim yer almamız lazım. Mesela D'ye, E'ye, hatta E'ye vereyim. E'ye doğru gitmeye çalışalım. Çok uzak. Dur dur. Buradan çok karşılarına çıkıyoruz. O yüzden ne yapacağız? Şöyle yandan yandan ilerlemeye çalışacağız. Eğer takım beni takip ederse bir 2-3 kişi falan gitsek faydalı olur. Tek başıma alabilir miyim bilmiyorum. Aralara kaymaya çalışacağım. Olabildiğince yine düşmanları işaretlemeye çalışa çalışa ilerleyelim. Güzel. 3 kişi vardı. İkisini vurabildik. Birini arkadaş aldı. İyi iyi. Arkadan arkadan yine sarkmaya çalışalım bakalım.
Dayım nasıl değmedi ya? O adam bize sıkıntı çıkarabilir. Keşke vurabilseydik ya onu. Güzel. Güzel. Bu Howell de güzel ya. Keskin nişancı versiyonu çok güzel iş yapabiliyor. Onu kaçırmasan iyiydi. Allah bilir nereye girdi o. Ulan korkuttun beni. Bunun mermi kalmadı yalnız. Bize bir mermi de lazım. <laughs> Bizim arkadaşı güzel vurdular. Tamam, aldım intikamını, aldım reis. Mermi bitti. <laughs> Tabancayla vurdu be. Bizimkiler hiç ilerlemiyor ya. İlerleseler yer alacağız. Kimse gelmiyor. Şu uçak beni şöyle aşağı bırakır mı acaba? Ulan ölüyorduk az daha. Sıkmasam daha iyi. D bayağı kalabalık. 3-5 kişi var orada. Evin içinde geziyorlar. Güzel. Hacı ben direkt arkalara mı gitsem ya? Şöyle yukarı taraflara bir gideyim. Almaya çalışalım. Belki takım arkadaşlarım bizden doğar. O şekilde alabiliriz. Bak buradan ne sıkıyor? Bir anti-air sıkıyor. Dur dur, onunla bir indirelim. Aha, tank avcısı çıktı.
An anti-vehicle kit is available near your location.
Biri var içeride. <laughs> Aldığı gibi öldürdüm. Çok güzel valla. Dayı kimse yok ki oğlum burada ya. Ben burayı çekemem tek başıma. Bizimkilerin de olması lazım. Kaçmam lazım. Şöyle bir geriye doğru kaçabilirsem şu ağacın arkasına çok güzel olacak. Bizimkiler onu geçtim. F'yi de verdiriyor ya. Oğlum gelin lan. Benimle oynayın azıcık. Arkamdan sıkıyor, anlaşıldı. <laughs> Güzel. Dayım gördü bizi. Ama ben o adamı göremedim ya nereden sıktığını.
Tamam, gördük, güzel. Burada fazla oyalanmayalım bak. Bir anda gelebilirler. Bir kaçsam güzel olacak. Şöyle D tarafından F'ye doğru bir arkalayabilirim aslında düşmanları. Ya gelseler şuraları alırız. Aha biri girmiş. Tamam geldim. Tam da bundan bahsediyordum işte. Gelin alalım, gelin alalım işte böyle yerleri. Düşmanı farklı yönlere çekelim. Gelen mi var? Hacı nasıl değmiyor ya? O kadar sıktık, o kadar sıktık. Nasıl değmiyor oğlum? 3 tane mermi değecek. 2 tane mi vurabilmişiz? Dayım bizimkiler ne yapmış? Bak güzel. Arkalara arkalara sarkmayı başarmışlar. Beraber ilerleyelim işte böyle. Böyle böyle yer almamız lazım. Bunlar ne yapıyor lan orada? <laughs> Yaz bunu hacı. Hayatımda vurduğum en güzel vuruştu. Çok iyiydi ya. Uçak mı geliyor? Bunlar burayı alırken... Lan tank da var ha. Şuradan da tank da sıkıyor. Dost B motu geliyor, güzel. Ben yavaştan kaçayım. Ustam göstereceğim mi? Hata, büyük hata, göstermeyecektin orada. Yavaştan kaçalım. Arkada kimse kalmadı çünkü hepsini indirdiler. Buradan C'ye doğru bir gitsem mi ya? Bakalım. Kim var kim yok. Şunu patlatalım. Oturan oturan olur şimdi. At geliyor be. Şuradan bir şey sıkıyor. Kim sıkıyor lan buradan? Biri bir şey sıktı. Aha gördüm. B'ye gidelim, B'ye. Anti-air'da biri var yine. Allah gördüler beni be. Canladım, kaçarım. İnşallah vuramazlar. <laughs> Ya tank varmış oğlum, tankı görmedim bile. Adamlar güzel fark attı bize. Yine o zaman şöyle bir şey yapacağız. Şuradan arkadan arkadan ilerlemeye çalışacağız. Yoksa başka hiçbir çözümü yok bu oyunun. Tek bir yöne hedeflendiler, kilitlendiler. Seni kim vurdu?
Seni biri vurdu. Lan geliyorum işte, işaretledim. Niye kaldırıyorsun kendini? Bunun için mi? Egemen babayı da vururuz ya. Bir kere vurdu bizi. Tekrar hallederiz. Ben yine sağdan sağdan hacı. Hiç kimseye bulaşmadan.
We have taken objective Charlie.
Ustam azıcık bekle beni ya. Bekle beraber gidelim. Gerçi almış, tamam. Hadi gidelim. Aha, içeride biri var. Vurdunuz mu ya? Üst kattaydı galiba eleman. Tank avcısıymış lan o.
We have taken objective Edward.
Hacı yukarıda yukarıda. Güzel öldü. Biri sıkıyor. Kalk bakayım. Dayı ne yapıyorsun? Sürünerek geliyorsun. Bizimkiler de iyi zorluyor. Güzel. Geleyim ben de yardım edeyim de. 57 vurdum be. Güzel. Oo, ona da vurdum. Aa, adam üstüme atlamış. <laughs> Adam üstüme atlamış. Dayı reis atlamış. Ulan sonunda C, D'yi çektiniz mi? Vallahi çok makbule geçti de oyun bitti hacı. Buradan sonra dönmez ki. 400 fark var arada. Ama D'yi geri alıyorlar. Dur dur dur, o zaman D'ye doğru bir gidelim. Hatta dur ya, ben şuradan gideceğim. Adamlara hiç görünmeden yine sağdan sağdan, uzaktan uzaktan, elimde zaten Howell var. Keskin nişancı gibi. 59 vurdum be. Öldürme yardımı geldi. Vurdular elemanı. Lan yine bir tank avcısı be. Bunların tank avcısı niye bitmiyor oğlum? Bizde niye çıkmıyor? Bu tarafta da çıksa çok güzel olacak.
Güzel. Çok güzel. Hadi be, biri daha gelmiş. Her yerden geliyorlar be. Dayı kime sıkıyorsun? İçeride mi eleman? İçeride biri var. Aa bu. Crossbow'la sıkıyor. Sağdan da şuradan da geliyor. Kaç. Çok kalabalık geliyorlar. Güzel. Lan kaç tane tank avcısı oğlum. Hepsini vuruyoruz vuruyoruz bitmiyorlar bir de.
We have lost objective.
Usta kime sıkıyorsun? Bir şu yukarı çıkalım mı? Ölmeyelim. Ölmedim ama öleceğim. Belliydi belliydi, ayak sesini falan duyuyordum ya. C'yi almaya çalışan bir baba yiğit var. <laughs> Pilot atlamış aşağı. Geliyor, soldan geliyor. Neye bastım ben? Şimdi yani neydi bu? Kalk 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 oyna. Nerede bu arkadaş? Ya uçak bırak da oynayalım ya. Bırak da oynayalım. Hacı başlarda çok güzel gittik. Ölmedik, ölmedik, arkaladık. Sonlara doğru bir şeyler oldu. Çok aralarda kalmaya başladım. Uçaklar görüyorsunuz. Uçaklar bırakmıyor bizi. Hayvan gibi oynuyorlar. Sürekli uçaklar ölüyorum, bir şeyler oluyor. Devamı gelmedi ya. Valla bak bak. Oğlum AA gun falan yok mu bize de? Patlatsanıza ya şunlar. Adamlara bak. 29'a 0, 44'e 0 pilotları var. Aa varmış lan AA gun. Gel lan buraya. Onlar gelecek buraya ya. Tekrardan. Bir yaklaşsınlar. Ürkütmeden. Aa şunu patlatabilirim belki. Patla. Isındı. Lan havada vururum ha seni. Egan'la. Var mı başka uçak gösterin bana.
Ustam uçak yok mu ya? Sabahtan beri geliyordunuz, öldürüyordunuz bizi. Ben bekleyeceğim, zaten bitti oyun. Buradan ilerlemeyi düşünmüyorum. En azından belki uçak patlatırız. Aynen öyle, haydi görüşürüz. Hala var mı lan uçak? Güzel. <laughs> Bozguna uğradık ama biz 33'e 9 oynamışız. Valla takımı sırtladık ya biraz, 33 kilo. İkincinin 11 kili var, düşünün yani. 9 kere biraz saçma öldük. Karşının pilotlarına bak, 32'ye 0, 45'e 0. Bayağı hayvan gibi pilotlar vardı, ona rağmen biz yine arkaladık. Tankla oynamaya çalıştık. Bir şeyler denedik. Evet dostlar, keyif aldıysanız beğeni atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.